Ee, hazırlığımızı yaptık tamamen. Ee, ailemiz yavaş yavaş geliyorlar. Birazdan hareket edeceğiz. Ee, hareket rotamız kampın. Kampına kız istemeye gideceğiz. İnşallah e, karşı taraftan da e, hoşgörülü bir e, tavır, hareket e, geleceğini e, ümit ediyoruz. E, her şey e, güzel geçmesini diliyoruz.
Ee, Bugünü çok bekledik. Geçen hafta evlilik teklifinde bulundum. Ee, Evet, çok heyecanlıydı o gün. Bugün de aynı heyecanı taşıyorum tekrardan. Ee, Evet, birazdan işte yola çıkacağız. Saat iki gibi buradan yola hep birlikte bir konvoy halinde e, kampına doğru yola, yol alacağız inşallah. Ümit ediyorum ki herkes, her, her şey istediğimiz gibi geçer. Ee, her şey e, tatlılıkla geçer. Ee, hazırlıklarımızı yaptık biz. Yengelerim sağ olsun, ablam sağ olsun. Ablamın her şeyde çok emeği var.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz tabii.
Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Ee, böyle her, her şeyi hallettik. Ee, çıkacağız yola birazdan inşallah. Diyeceklerim bu kadar.
Şunu da eklemek istiyorum ben. Rabbim herkese böyle e, anlar yaşatsın. E, çok çok onur verici e, bir e, durum tabii ki. E, Rabbim herkesin e, çocuklarına hayırlı e, eşler ihsan etsin. E, iyi insanlarla karşı, karşılaştırsın. En önemlisi bu tabii ki.
Amin.
E, bütün e, bekarları e, Rabbim onlara hayırlı eşler e, versin.
Kelamın esas mesele sebebi <laughs> ziyaretimizin bu bağlamda çocuklar birbirini görmüş, tanımışlar. Ee, birbirlerine eş olmaya karar vermişler. Biz de e, uygun gördük, geldik, tan tanıştık sizlerle. Sizler de bizi tanıdınız, bu ortamı gördünüz. Bizler e, Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz'in kavliyle kızınız Özge'yi, oğlumuz Cihat'a istiyoruz. Ne dersiniz siz bu işe?
Ben de öncelikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bizim kızımızı kendi ailenize layık gördüğünüz için. Biz de sizi dediğiniz gibi tanıdık, gördük, gittik, geldik. Sizler de aynı bizim gibi. Bizi nasıl gördüyseniz biz de sizi öyle. Hani demin dediğim gibi gerçekten kanımız ısındı.
Yani siz eğer bizim kızımızı kendi evinize yakıştırıyorsanız, oğlunuz da bizim kızımız da birbirlerine kendilerine layık gördülerse, biz anne baba olarak bir aracıyız. Onların iyi olmasını isteriz.
Ee, biz de işte düşündük, taşındık. Ee, köprüden önce son çıkış, biz bu çıkıştan çıkmak istiyoruz. Evlilik e, çok önemli bir müessese. Rabbim inşallah onlara e, hayırlı, e, güzel gelecekler, güzel yarınlar ihsan eder. Biz her zaman için e, arkasında olacağız. E, her türlü. Çocuklarımız onlar bizim. Allah e, sizle de akrabalığımızı daim eylesin. İnşallah e, her zaman ağzımızın tadıyla sağlık, sıhhat, huzur içerisinde gideriz geliriz. Akrabalığımız bu şekilde pekişir.
Rabbim neyse hayırlısıysa o olsun.
Amin.
Dediğim gibi çocuklar birbirlerini beğenmişler.
Amin.
Onların beğenmesi önemli ama ailelerin de birbirlerine ısınması çok önemli.
Tabii tabii.
Biz anne baba olarak aynı az önce dediğim gibi biz çocuklarımızın mutluluğunu isteriz. Biz e, Cihat'ı evladımız gibi kanımız ısındı ilk görüşte. Onun için e, siz Allah'ın emri peygamberin kavliyle dediniz.
Allah razı olsun.
Biz de Allah'ın emri peygamberle kızımızı size veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Rabbim utandırmasın.
Allah razı olsun.
Rabbim e, hayırlı uğurlu etsin.
Allah utandırmasın.
Hayırlı uğurlu olsun çocuklar.
Çok çok sevindik, çok mutlu olduk.
Hayırlı uğurlu etsin. Hayırlı uğurlu.
İyi, hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Cümlemize iki tarafa da inşallah.
Allah razı olsun.
İkinize de iki tarafa da hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Yo, iyiymiş ya.
Güzelmiş beğendim.
Zeynep yenge, Hamid'i, Hamid'i kurtardık ya.
Al gonca gül deremedim, al gonca gül deremedim. Yar uzakta varamadım, yar uzakta varamadım.